İstanbul'un tarihi semtlerinden biri olan Balat, rengarenk sokaklarıyla İstanbul'u ziyaret edenlerin uğrak mekanı. İstanbul, tarihin ve kültürün birleştiği noktada birbirinden farklı semtleriyle yerli yabancı turistlerin ilgisini çekiyor. Son dönemde doğal bir set ortamı olması dolayısıyla dizi ve film sektörünün yoğun ilgisiyle karşılaşan Balat'a profesyonel ve amatör fotoğrafçılar ile yerli ve yabancı turistler de ilgi gösteriyor. Uzun yokuşları, rengarenk sokakları ve farklı renklerdeki binaları, ziyaretçilerle dolup taşan kafeleriyle meşhur Balat'a her sokak başında ve renkli binaların önünde fotoğraf çekenleri görmek mümkün. Balat adı Rumca saray anlamına gelen Palation kelimesinden gelmektedir. Surlardaki Blaherna Sarayı'na yakınlığından ötürü semt bu adla tanınmıştır. İstanbul tarihinde Balat'ın özel önemi, İspanya'dan gelen Yahudilerin buraya yerleştirilmesi ve yakın zamanlara kadar buranın başlıca Yahudi mahallesi olarak varlığını sürdürmesidir. Ayrıca Yahudilerin Balat çevresine yerleşmeleri Gürcistan Yahudilerini de bu bölgeye çekmiştir. İspanya'da Engizisyon'dan kaçan Sefardim kolundan Yahudiler 2. Beyazıt'ın davetiyle İstanbul'a gelmişlerdi. Engizisyon, Katolik Kilisesi'ne bağlı bir mahkeme sistemiydi. Gerek kararları, gerek siyasi ve dini görüşleri nedeniyle dört büyük Engizisyon adından çok söz ettirdi. 15. yüzyıldan itibaren İstanbul'un Musevi toplumu Balat'ta ve Haliç'in karşısında Hasköy'de oturmuştur. Yahudi evlerinden günümüze kalan örnekler mahallenin içlerine doğru çoğalır. Bunlar genellikle 3 katlı, dar ön yüzlü, ikinci ve üçüncü katlarında cumba gibi çıkmaları olan binalardır. Balat Yahudileri 1950'lerden itibaren İsrail'e göçmüşlerdir. Kalanlar da şehrin başka semtlerine taşındıklarından Balat'ta çok az sayıda Yahudi kalmıştır. Fener ve Balat, turizm alanında son dönemlerdeki yapılan katkılarla turistik bir yer haline gelmiş durumda. Rengarenk boyalı sokaklarında yerli ve yabancı turistleri görebilirsiniz. Ana meydanlarında turistik kafe ve restoranlar oldukça renkli. Aynı zamanda bölge antika eşya dükkanlarıyla da ziyaretçi akınına uğruyor.
Balat'ın merkezine, sinagogun olduğu küçük meydana doğru gittiğinizde Leblebiciler Caddesi'nde Balat'ın etkileyici ve otentik Cıfıt Çarşısı'na varırsınız. Cıfıt adı Osmanlı döneminde Yahudilere verilen isim. O dönemde burada Yahudi esnafı bulunduğundan dolayı bu ismi almış. Çarşıda çeşitli sayıda antika ve vintaj dükkanlarıyla ayna satan dükkanlar sıralanıyor. Merdivenli yokuş olarak bilinen Çorbacı Çeşmesi yokuşu ve sağlı sollu tarihi Balat evleri yerli ve yabancı ziyaretçilerin en çok ilgi gösterdiği ve bol bol fotoğraf çektirdiği bir yer. Balat'a uğradığınızda UNESCO Kültür Mirası Projesi kapsamında restore edilmiş bu bölgeyi mutlaka gezip görmenizi tavsiye ediyorum. Sahile yakın bir konumda Yıldırım Caddesi ve Vodina Caddesi arasında kalan bölge Fener'in en canlı bölgesi. Aynı zamanda Fener Balat gezilecek yerler arasında da ilk sıralarda yer alıyor.
Fener'e uzaktan baktığınızda kırmızı silüeti ve ihtişamlı mimarisiyle ilk göze çarpan yer olan, hatta çoğu kimsenin bu bir kilise olmalı dediği yapı aslında Fener Rum Erkek Lisesi ve Ortaokulu. Kırmızı Kale veya Kırmızı Mektep olarak da adlandırılıyor. Uzunca bir yokuşu aşarak ulaşılan, kapısına geldiğinizde bile başınızı iyice yukarı kaldırmanıza neden olan yüksek yapısı ile Fener Rum Erkek Lisesi ve Ortaokulu aynı zamanda ziyaretçilerin gözde fotoğraf mekanlarından birisi konumunda. Bina 1881 yılında Fransa'dan getirilen yapı malzemeleri ve kırmızı tuğlalar ile yapılmış. Aslında binanın ihtişamı zamanında bu bölgenin ne denli zengin ve önemli olduğunu ispatlıyor. İstanbul'un fethinden sonra Bizans'ın yönetici sınıfı ve tüccarları kenti terk ederek Ege Adaları, İtalya ve Fransa'ya sığınmıştır. Fatih Sultan Mehmet 1454'te tüm İstanbul'u Ortodoksları kente geri çağırdı. Bu çağrısını bir fermanla resmileştiren Fatih, Ortodoksların kendi dillerinde eğitim yapabileceklerini, patrikhanelerini yeniden ihya edebileceklerini ve tüm ibadetlerinin eskiden olduğu gibi serbestçe yerine getirebileceklerini bildirdi. Bunun üzerine İstanbul'dan ayrılmış olan eski Bizanslılar gruplar halinde kente geri döndü. Patrikhane o dönemde Fatih Camii'nin bulunduğu 12 Havariler Manastırı'na yerleştirildi. Daha sonra Fethiye Kilisesi'ne nakledilen Patriklik makamı son olarak Fener'deki bugünkü yerine taşındı. Patrik Gennadios ile Fatih Sultan Mehmet arasında yapılan anlaşma gereği 1454'te Fener sınırları içinde bir okul kuruldu. Yüzyıllar içinde adı Patrikhane Akademisi ya da Rum Mektebi Kebiri olarak anılan bu eğitim kurumuna Osmanlı geniş olanaklar sağladı. Osmanlı İmparatorluğu'nun en yüksek mevkilerinde görev almış bulunan pek çok Fenerli Rum, baştercüman, Eflak ve Boğdan beyleri, patrik ve yüksek din görevlileri bu okuldan yetişti. Osmanlı döneminde okulun müdürleri din görevlileri arasından seçilirdi. Okul 1861'den sonra klasik eğitim veren bir liseye dönüştü. Günümüze kadar ulaşan görkemli bina 1881'de Mimar Dimadis tarafından inşa edildi. Haliç'in her iki yakasındaki yapılar içinde Süleymaniye'den sonraki en büyük binası olan eserin yapı malzemelerinden çoğu Marsilya'dan getirilmiş. Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde, özellikle İtalya ve İspanya'da da şatolar yapan Dimadis, eseri 5 sene içinde bitirmiş. Haliç'in mavi sularının kıyısında Ortodoks Bulgar cemaati tarafından 120 yıl önce inşa edilmiş olan namı diğer Demir Kilise, hoşgörü bizim geleneğimizde var sloganıyla uzun bir restorasyon sürecinden sonra yeniden açıldı. Rivayete göre İstanbul'da yaşayan Bulgarlar 19. yüzyılda Rum Patrikhanesi'nden ayrılarak kendileri için bağımsız bir kilise yaptırmak isterler. Zamanın Osmanlı padişahına isteklerini arz ederler. Fakat Sultan Abdülaziz Bulgarların Fener Patrikhanesi'nden bağımsız bir kilise yapmalarını istemez. Bulgarların isteklerini doğrudan reddetmemek için de kilise inşaatını 3 ay içinde bitirmek koşuluyla izin veririm der. Çünkü böyle bir inşaatın o dönemin koşullarında 3 ayda bitirilmesi mümkün değildir. Bunun üzerine Bulgarlar kiliseyi Viyana'da demirden döktürüp sonra da Tuna Nehri ve Karadeniz üzerinden taşıyarak Haliç'in kıyısına 3 ay içinde kurarlar.
Kilisenin söz verildiği sürede bittiğini gören Sultan Abdülaziz de verdiği sözü tutmak zorunda kalır. Dilden dile anlatılarak günümüze gelen ve ilgi uyandıran bu rivayetle ilgili yazılı bir belge olmadığı gibi böyle bir kilisenin 3 ay gibi kısa bir sürede inşa edilmesi de mümkün olmadığına göre gerçek hikayeyi anlatalım. O dönemde İstanbul'daki Ortodoks kiliselerinde Rumca ayin yapılmaktadır. Bu nedenle İstanbullu Bulgarlar kendi dillerinde ayin yapabilmek için Fener Rum Patrikhanesi'nden bağımsız bir kilise kurmak isteseler de Patrikhane Bulgarların bu isteğine karşı çıkar. 1849'da Osmanlı'daki Bulgar cemaatinin ileri gelenlerinden ve o dönemde milletvekili olan Stefan Vogoridis, Bab-ı Ali'den bir kilise yapılması için izin alır. Kilisenin yapımı için de ikisi kagir, biri ahşap, 3 bina ve geniş bir avlusu olan 25 odalı evini hibe eder. Böylece 1850'de Bulgar önderliği açılır. Önderliğin tam karşısına da ahşap bir kilise yapılır ve kiliseye bağışçının adına ithafen Stefan adı verilir. Bulgarlar 10 yıl sonra artık Fener Rum Patriğini dini önder olarak kabul etmeyeceklerini deklare ederler. Bunun üzerine Fener Rum Patriği 1872'de Bulgarları aforoz eder. Bulgarlar da ahşap kilisenin yerine daha büyük ve gösterişli bir kilise yapma iznini Osmanlı'dan alırlar. İzni alan Bulgarlar bu kilisenin inşası için bir proje yarışması açarlar. Yarışmayı Ermeni mimar Hovsep Aznavur, ihaleyi de Avusturyalı Rudolf Wagner şirketi kazanır. Kilisenin inşası 1,5 yıl sürer. Kilisenin bütün dış cephesi, yan duvarları, pencere kenarları, merdivenleri, kabartmaları, çan kulesi neredeyse hemen her şey demirdendir. Bu yüzden kilise Demir Kilise olarak da ünlenir. Kilisenin yeri denize çok yakın olduğu için kilise aşınmaya karşı beton yerine tamamen demirden yapılır. Önce deneme amaçlı Wagner şirketinin bahçesinde prefabrik olarak kurulur. Sonra parçalar Tuna Nehri ve Karadeniz üzerinden İstanbul'a taşınır. 1898'de de Stefan Kilisesi açılır. Patrikhane de 1945'te Demir Kiliseyi tanımayı kabul eder.
Neogotik ve neo-barok stilde inşa edilen kilisenin sadece mihrap kısmı ağaçtan yapılır ve altın kaplanır. Kilisenin ikonları için Moskovalı bir fabrikatör ile sözleşme imzalanır ve ressam Lebedev de bu ikonaları resmeder. Kilisenin kulesinde bulunan ve en büyüğü 400 kilo civarında olan 6 çan ise Rusya'da dökülür. 500 ton ağırlığında olan kilisenin malzemesi ufak gemilerle İstanbul'a getirilir. Brezilya'da yetişen ve suyun içinde yaşayan ağaçlardan yapılmış 325 kazık Haliç'e çakılır. Komple demirden oluşan parçalar vidalarla denizin üzerindeki ağaçların üzerine monte edilerek 1898'de kilise ibadete açılır. Zamanında tüm dünyada sadece iki adet olan demir kiliselerden diğeri zamanla yok olunca Balat'taki Sveti Stefan Kilisesi dünyadaki tek demir kilise olarak kalır. Zengin bir tarihi mirasa sahip, eski bir Rum semti olan Fener'i ve hemen yanı başında eski bir Musevi mahallesi olan Balat'ı sizler de mutlaka ziyaret etmelisiniz.